Başkan Karaca'dan sel ve altyapı sorunlarına çözüm mesajı. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Ekim ayı meclis toplantısı öncesinde yaptığı açıklamada, ilçede yaşanan sel ve altyapı sorunlarını değerlendirdi.
Fethiye'de daha çok altyapı yatırımları yapmamız gerekiyor. Bunu da Büyükşehir Belediye'miz ve ilgili kurumlarla birlikte yürütüyoruz. Özellikle Ölüdeniz bölgesinde bir sıkıntı yaşandı. Ee, sıkıntıyı zaten yıllardır oradaki sorunu biliyoruz. Bundan dört yıl önce Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü'ne gitmiştik. O bölgenin muhtarımız da bizlerle beraberdi. Meclis üyesi de bizlerle beraberdi. Onun programı aldırmıştık ve iki bin yirmi üç yılında ihalesini yaptırmıştık. İki yıldır ödenek olmadığı için aksayan orada bir çökertme havuzu ve bentler yapılacak. Hem orada hem Kayaköy'de hem Seydikemer bölgesinde. Onun yapılmasını bekliyoruz. Bizler de oranın yağmur su giderleriyle ilgili şu anki mevcut yapılan yağmur su drenajları yeterli değil. Orada yeni bir proje çalışması yaptık. Ödeneğe de hazır. Dün yine Büyükşehir Belediye Başkanımız ve MUSKİ yetkilileriyle toplantı yaptık. Bunu hemen ihale edeceğiz ama akabinde bütün o bölgede dağlardan gelen bütün çamur ve alüvyon çarşıya iniyor arkadaşlar. Bu alüvyon ve çarşıyı önleyebilmek için mutlaka devlet su işlerinin e, o ihaleyi tamamlaması lazım. Tamamladıktan sonra da biz ilgili kurumlarla görüştük. Bu konuyla ilgili yardımcı olacaklarını söylediler. Bizler de MUSKİ ile birlikte hem o bölgenin hem de sanayi bölgesinin altyapısıyla ilgili çalışmaları başlattık. Ona ödenek de ayırıyoruz. Ödeneklerimizi de hazırlıyoruz e, bu kış itibariyle. Ama dediğimiz gibi orada hep birlikte entegre devletimizin kurumları ve belediyemizle birlikte hep birlikte çalışmamız lazım. Çünkü yıllardır aynı sorunu yaşıyor Ölüdeniz bölgesi. Bir sıkıntımız da o bölgede arkadaşlar, özellikle Çarşı Caddesi'nin olduğu yerde, Tonoz Oteli'nin olduğu yerde arkeolojik kalıntılar var. Oraya dokunmak biraz zor. Kazdığımız anda biliyorsunuz Anıtlar Kurulu gelecek, orayı durduracak. Farklı projeler üzerinde bir çalışma yapılıyor. Dün bütün teknik ekip çağrıldı. Onlarla birlikte saatlerce toplantı yaptık MUSKİ'de. Onun üzerinde o projeyi hayata geçirmeye çalışıyoruz. E, bu konuyla ilgili sizlere bilgi vermek istedim. E, ama dediğimiz gibi devletin devlet su işleriyle birlikte entegre çalışmamız gereken bir bölge. E, ben tekrardan arkadaşlarımıza geçmiş olsun diliyorum. Dediğimiz gibi evet, birçok bölgede yıllardır geldiğimiz günden bu yana altyapı çalışması yapmamıza rağmen bazı bölgelerde hala eksiklerimiz var ve o eksikleri gidermek içerisinde hep beraber MUSKİ ile birlikte, işte devlet su işlerimizle birlikte hep beraber çalışıyoruz. Umarım önümüzdeki süreç içerisinde bunları da tamamlamış oluruz.
Ee, önemli olan e, ölüm olmadı. E, bu tür şeyler her yıl tabii ki başımıza gelebiliyor. Bunlar afetler. E, gelecekti sadece burada değil, ülkemizin her noktasında olan şeyler bunlar. E, ben isterim ki Fethiye sorunsuz, altyapısı bitmiş, herkesin zaten mutlu insanların yaşadığı bir şeyi hep beraber burada taşın altına elimizi koyalım, hep beraber yürütelim istiyorum. Ben bu konuyla ilgili bilgi vermek istedim.